Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın? Umarım çok iyisindir. Ee, bu sessiz, sakin ve huzurlu gecede sevdiğiniz bir konsepti yapmaya geldim. Bu kız bunu yapmaya geldi. <laughs> Bu arada içeriklerimi beğeniyorsan beni Instagram'dan da, bu arada Instagram adım da Asrın A S M R. Instagram'dan takip etmeyi, buradan takip etmeyi ve videomu beğenip yorum yapmayı lütfen unutma. Bu arada bana hype puanı da verebilirsin. Her videoda söylediğim gibi bu videoyu beğenip yorumları kaydır. Oradan bana üç kez hype puanı verebilirsin. Bir de şey çok sormuşsunuz, bu kişi özel videolar nasıl oluyor diye. Ee, bana mailden, Instagram'dan yazabilirsiniz ya da direkt Patreon hesabımdaki linke tıklayıp orada kişiye özel video için paketler var. O paketi alıp direkt bana da mesaj atabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız kişiye özeller sadece size özel, sizin istediğiniz konseptle çekilen videolardır arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Hazırsanız başlıyorum. <laughs> Bugün takılarıma bakıyoruz ve sadece bu değil, biliyorsunuz ki benim dop dolu bir kutum daha var. Şeyi çok soruyorsunuz, neden sürekli aynı şeyleri kullanıyorsun? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu kolye hediye olduğu için zaten bunu çıkarmıyorum. E, yüzüğüm de aynı şekilde. E, ve bunlarla uyumlu. E, zaten saat, normal saat, e, bilezikler zaten bunlar normal altın. Onları değiştirmiyorum, vücudumdan çıkarmayı sevmiyorum. E, sadece yani değiştirebileceğim tek şey küpelerim kalıyor ve ben böyle evet küpeleri satın alıyorum ama gerçekten mesela uzun süre takıyorum. Hatta bu gece sizinle küpelerimi değiştirebiliriz aslında, hoşuma giden bir şey görürsem şu an değiştirebiliriz ya da ekleyebiliriz çünkü şu an bir deliğim boş. İlk olarak bilekliklerden başlayalım isterseniz. Şöyle yıldızlı bir kelepçe bilekliğim var. Şöyle göstereceğim size. Gerçekten çok güzel duruyor. Ondan sonra şöyle Van Cleef galiba, tam bilmiyorum. Bu arada benim bir marka sorunum var. Ben her Markayı bilemiyorum. Seviyorum ama bilemiyorum. <laughs> Böyle bir bilekliğim var. Çok güzel değil mi? Bunu nereden aldım biliyor musunuz? Cuma, hayır, bunu bir takıcıdan almıştım. Ee, bunu, bunu da takıcıdan almıştım. Kafam çok karıştı birden. Bir önceki bilekliğimi de cumartesi pazarından almıştım. Odakla beni. Odakla. Kameram birden şey oldu. Bu arada siz diyorsunuz ki bana, abla kameranı sil. Ablacığım kameram silik. Ama gerçekten bunu yaşayan vardır. Son güncellemeden sonra bir garip oldu her şey. Her şey çok garipleşti. Şimdi size ee, şahmeranımı göstereceğim. Şahmeranlarımı almak için ben İstanbul'a gidiyorum arkadaşlar. Çünkü uygun fiyat ve gerçekten kaliteli şeyleri orada bulabiliyorum. Şunu bir düzelteyim. Şimdi bunu takar gibi yapacağım. Bu gerçekten inanılmaz şık bir şahmeran. İnanılmaz şık. Şunun şu güzelliğine bakar mısınız? Şöyle. Ama e, ara sıra takıyorum bunları çünkü bu ara sürekli bir iş yapıyorum. Kararmasını istemiyorum. Yine aynı model. Şöyle bir bilekliğim var. Bunu cumartesi pazarından aldım. Hatırladım. Bunu cumartesi pazarından aldım. Diğeriyle bunu matchleştirdim böyle. Ee, arkadaşlar bir saniye. Bir de kutumu unutmuşum. Şöyle bir kutum var. Çünkü Şahmeran'dan gidiyoruz ya, unuttum. Bir Şahmeran'ım daha var. Bunu da en son İstanbul'a gittiğimde uzak ışıklardan aldım arkadaşlar. Bu da inanılmaz şık bir şahmeran. İnanılmaz. Bakar mısın şuna? Çok güzel. Ama gerçekten ağır yani. O yüzden bunu bir kere kullandım. Evet, kamerayı daha iyi bir hale getirdiğimi düşünüyorum şu an. Şimdi ee, kolye, hayır kolyeye geçmeyeceğiz. Şimdi küpelere geçmek istiyorum ben. Ee, şahmeranlarımı hemen şuraya bırakayım. Kaybolmasını hiç istemiyorum çünkü.
Bilekliklerimi de bırakıyorum. Tamam. Küpelere geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi size yine cumartesi pazarından aldığım bir küpeyi göstereceğim ve bence bayılacaksınız. Çok süslü bir şey çünkü. Bak. Şöyle küpelerim var. Bunları çok seviyorum. İnanılmaz süslü ve tatlılar çünkü. Ee, şöyle bu ikinci deliklerim için şöyle küpelerim var. Pardon, benim artık bir tane ikinci deliğim var. Hemen takalım hatta birlikte. Çünkü diğeri kapandı. Evet. Bence bunlar için, yani ikinci delikler için en güzel şeyler böyle halka, minik halkalar. İnsan canını da acıtmıyor çünkü. Geçiyorum. Temu'dan aldığım ve daha hiç takmadığım. Benim böyle şeylerim vardır yani, böyle e, sevimli küpeleri bazen gerçekten çok seviyorum. Şöyle küpelerim var. <laughs> Bunlar da yirmi lira falan öyle bir fiyata almıştım. Ama daha takmadım çünkü öyle bir kombin yapmadım. O yüzden onlar da beklemedi. Sonra yine ikinci deliğim için şöyle siyah kelebekli bir halka küpem var. Bu arada çok özür dileyerek şunu göstereceğim. Bir şahmeranı kaçırmışız arkadaşlar. Şöyle bir şahmeranım var kalpli. Bunu da aynı şekilde İstanbul'dan almıştım. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle, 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 şöyle ikili bir küpem var. Bak, aslında şurası da parlak. Bir dakika. Şimdi daha iyi anlayacaksın. Evet, şöyle. Şöyle ikili bir küpem var. Yine pembe mor yansımalı. Odakla beni. Kamera lütfen. <laughs> Pembe mor yansımalı küpelerim var. Bir de bu yaz aldığım, gerçekten çok severek taktığım şöyle gold leopar detaylı bir küpe var. Bu odaklama sorunu nasıl çözülecek? Tamam. Ee, böyle bir küpem var. Kulağımdakiler Var. Şimdi bir saniye ver lütfen bana. Diğer kutumu açıyorum. Aa, bir dakika, diğer kutumu açmadan önce şöyle geçen yıl, aslında bu yaz bunlar inanılmaz modaydı. Bakın şöyle rengarenk küpeler. Ben de bunun kolyesi de var, yüzüğü de var. Aslında yüzüğü bunun böyle bir set değil ama ben bunları matchledim. Böyle bir küpem de var, uzun sallantılı. İşte geliyorlar. Şok olacaksın. İnanılmaz dağınık bir insan. Gerçekten yoruldum şu an. Şöyle inci küpelerim var. Ay doğru düzgün tutamadım. Şöyle inci küpelerim var. Sallantılı. Ondan sonra şöyle şöyle bir küpem var. Şöyle beyaz halka küpelerim var. Böyle şeffaf ya da beyaz küpeler benim gerçekten inanılmaz hoşuma gidiyor. Ve tabii ki konu halkaysa şunlara bayılıyorum. Kışın böyle sweat tight kombinlerimde en sevdiğim şey halka küpe takmak. Şuna bayılıyorum. Bir de hemen gösteriyorum balım. Hemen gösteriyorum. Şunlara bayılıyorum. Bu da böyle daha deminki gibi para... Aa, onu göstermedim. Bu böyle taşlı. Tamam mı? Taşlı bir halka küpe. Bir de yeni aldığım halka küpeler var. Bunları da ee, bir butikten almıştım yani. Bakın bunlar da simlileri. Şunun güzelliğine bakar mısın? Şunun güzelliğine bak sadece. İnanılmaz güzeller bunu. Bunu çok çok istediğim bir an direkt kullanacağım. Ondan sonra çok takmadığım küpelerim var. Yani zaten fark ediyorsundur. Goldları genelde çok takmam. Yine bir inci küpe. Ya bunlar kurtarıcıdır, zariftir böyle. Ne bileyim yemeğe falan çıkarken güzel oluyor. Bir de şöyle bir küpem var. Neden aldığımı bilmediğim. Yeter aslında. <laughs> Evet. Şimdi sıra yüzüklerde. Biliyorsun ben yüzük takmayı çok sever, severdim. <laughs> Severdim. Çok fazla yüzük takmayı. Çok fazla yüzük Takmayı çok seviyordum. Ama artık ben e, e, tarzım değişiyor arkadaşlar. Artık böyle daha temiz, mesela bir tane gibi böyle biraz hafifletmeye başladım bir şeyleri. Ne oluyorsa. Ee, ama yine de yüzük seviyorum. Şimdi benim için çok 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 önemli bir yüzüğümüz var. Bu yüzüğümü çok severdim çünkü en uzun taktığım yüzüktü bu. Bu Pandora'nın, eh, Pandora'nın kare kesim yüzüğü. Bunu gerçekten çok seviyordum. Ee, ve şey yani bu yüzüğü e, her şeyi bununla matchleştirmeye çalıştım. Ee, biraz daha lise yıllarımdan kalma, ya lise değil de bundan dört sene, üç sene öncesinden kalma şöyle bir yüzüğüm var. Bunu da çok seviyordum. Arkadaşlar ben liseyi bırakalı, yani liseyi bitireli e, ne kadar oldu? beş altı sene oldu. Ben biraz yaşlandım. Hala dün gibi ama. Neyse, o renkli e, küpe ve kolyeyi bunu matchleştirdim bu arada. Bir de şunu matchleştirmiştim. Diyorum ya ben böyle renk, renk şeyim yani. Böyle renkler birbirine uysun, hele ki takılarda. Bunların ikisi. Bir tane şöyle çok sevdiğim bir yüzüğüm vardı yine. Hemen gösteriyorum şöyle. Ve arkadaşlar bunlar bir iki yıllık yüzükler ve gümüş değiller. Ee, çelik de değiller büyük ihtimal, tam bilmiyorum ama. Ve hiç kararmadılar da. Şöyle yine bu Cartier şeyi, hani modeli mi denir, öyle bir yüzüktü. Örnek veriyorum şöyle, ya da daha büyüğe takmak isteyenler için şöyle falan. Ben biraz tombiş parmaklı olduğum için baş parmağıma çok yüzük takmam. Yine benim için çok kıymetli bir yüzük. Anneanneciğim bunu bana haçtan getirmişti. Yapar ümreden getirdi. <laughs> Yani günlük hayatımda takmayacağım ama takarken anneanneciğime hatırlayacağım bir yüzük. Bu arada anneannem ya böyle dedim diye kadın ölmedi. Yan odada uyuyor şu an. Ve gelelim en kıymetlilerine. Beni uzun zamandır takip ediyorsan zaten ee, şu an neyden bahsettiğimi o kadar iyi biliyorsun ki. Annemin gençlik yüzükleri. Bilmeyenler için çocukluğumda bunları sürekli takardım ve annem Yani şey, hani ağır, gerçekten ağır şeyler, bir de bunlar düşer vesaire diye. Çünkü çok kıymet verirdi o da. Hep eşyalarına çok kıymet vermiştir. Ee, büyüyünce sana vereceğim dedi ama ben biraz fazla büyüdüm arkadaşlar ve parmağıma olmuyor. Yani bu yüzük için kurşun atar, kurşun yerdim ama olmuyor yani, anca bunu takabilirim. O, o da olmuyor. Türkücü gibi hissederim kendimi. Ama şunun güzelliğine bakar mısın? Tam bir iki binler ya Demet Akalın abi. Benim annem tam bir Demet Akalın. Hatta şu yüzüğü gördüğümde Demet Akalın'ın sepet klibi geliyor aklıma. Tak şu sepeti. Aynen o, o klip geliyor. Ama bu oluyor. <laughs> Çok seviyorum böyle şeyler. Ah, inanılmaz canım yandı. Tamam. Bu da bana inanılmaz bir Demet Akalın vibe veriyor bu arada. Çok iyi değil mi? Vintage abi işte. Bugün biraz ödemliyim herhalde, parmağıma giren yüzük çıkmıyor. Ah. En sonunda bir gün koparacağım, böyle parmağıma olacak. Çıktı. <laughs> Ve sonuncu. Bunun zaten biliyorsunuz ki taşları düşmüştü. Buna hala taş takmadım. Bir sonrakinde takmış olacağım ama. Bunlar benim için en kıymetli yüzükler arkadaşlar. Ve son olarak kolyeler. Bu kolyemi zaten bu Swarovski'nin kolyesi. Bu kolyemi çok seviyorum ve hep bu kolyemi takıyorum. Bir de annemin bana, bir saniye bulacağım hemen. Annemin bana hediye olarak aldığı şöyle bir kolyem var. Dur, gösteremedim size ben bunu. Bunu da gerçekten hiç çıkarmıyordum. Ah yeter. Neyse. Böyle bir kolye var. Bunu da çok seviyorum zaten. Koydum, yerleştirdim. Ee, ondan sonra yine şöyle, ben bu modeli çok beğenmişim. Bu Van Cleef'in bu model şeylerini çok beğenmişim. Ee, bordo şöyle bir kolyem var. Genelde kışın daha koyu renk şeyler takmayı seviyorum ben.
Sonra o bahsettiğim renkli taşlı olan, ay ama bu karışmış ya, neyse sen anlayacaksın. Bu renkli, ah açıldı. Renkli taşlı olan küpenin kolyesi var. Bunu yazın takıyorum zaten. Ve yazın taktığım doğal taş kolyelerim var. Bunları denize giderken takmayı çok seviyorum. Bence tam denizlik yani. Bu da böyle bir sürü doğal taştan. Bunlar gerçek. Çünkü enerji enerji için almıştım. Bunları genelde yazın takıyorum. Aa, bir de canım kuzenimin, e, kuzenimle birlikte aldığımız yani şöyle çok güzel bir bilekliğim var. Peki benim şey insan sevgisi bendeki. Ve bunu da göstermeyi unutmuşum. Şöyle nomination'ım var. Evet, bayağıdır takmıyorum. Ve tabii ki hiç atmayacağım ama defalarca kopmuş o Pandora bilekliğim. Bu modellerden yok artık. Bu bir yılbaşı şeyiydi, üretimiydi birkaç yıl öncenin. Klasik modelleri de ben sevmiyorum. O yüzden Pandora takmayı bıraktım. Allah da bana ajda takmayı nasip etti. Kurban olduğum Allah'ım, seni seviyorum. Çok teşekkür ederim Rabbim. Depolama alalım bitti. Artık videoyu bitiriyorum. Bu yüzden zaten çoğu şey de bitti. Umarım videomu beğenmişsindir. İyi geceler, tatlı rüyalar aşkım.